Bir de hocam ben şunu da merak ediyorum. Şimdi zaten e, Sayın Önder takipli hastaymış. Kalbiyle ilgili problemleri var ve farklı bir takım sıkıntıları da var e, sağlık e, sorunları anlamında. E, daha önceden e, önlem alınabilir miydi? E, ya ilaç tedavisi görüyormuş bu anlamda mesela.
Şimdi önlem alınabilir de e, hayatın pratiği bazen öyle olmuyor. Mesela hastamız zaten doktor takipli ve tansiyon ilaçları kullanan bir hasta.
Hı hı.
Fakat hayat şartları olarak gerçekten bir damar dostu bir hayatı yok. Yoğun bir stres var, e, belirli bir obezite, bir kilomuz var, e, diğer alışkanlıklarını tam bilemiyoruz e, ve devamlı stresli bir hayatı var.
Hı hı.
Şimdi ani damardaki basınç yükselmesi demek şu demektir. Aortun içindeki kanın aort duvarına yaptığı basınç, tansiyon bu demektir. Bu yükseldiği zaman o zaten zedelenmiş ve biraz genişlemiş olan damarı yırtmaya başlar. Zaten Sayın Önder kronik bir hastalığım var, bir sıkıntım var diyor.
Hı hı.
Orada zaten vücutta inflamasyonlar ve bütün yangılar zaten artmış durumda. Yani en zayıf halkadan kopacak bir şekilde bir hayat bu.
Hı hı.
Yani bu e, hepimiz için geçerli. Eğer yoğun kronik bir stresimiz ve inflamasyonumuz varsa en zayıf noktalardan birinden başlar. E, tansiyon varsa e, en önemli şey damarlardır, aorttur. O yüzden oradan başladı sıkıntı.
Hı hı.
Aort diseksiyonu kalp ve damar cerrahisinde ve kardiyolojide gerçekten e, hayati riske atan en önemli e, rahatsızlıktır. Ameliyatı da bir miktar zordur, uzundur. Ameliyattan önemlisi, yani mesela burada Sayın Önder'in aslında hastaneye geliş şekli çok önemli. Şimdi biz aort diseksiyonu veya aort genişlemesiyle ameliyatlar zaten yapıyoruz ama acil şartlarda bu ameliyatı yapmak hayatın riskini bir miktar daha artırıyor.
Hı hı.
Bu ameliyatı dikkat ederseniz on iki saatlik bir ameliyat deniyor ama bu ameliyat yaklaşık beş altı saatlik bir ameliyattır. Fakat doktorlar dışarı çıkmıyorlar. Neden? Ameliyatı bitiriyorlar, bypass'ı yapıyorlar, aort kapağı değiştiriyorlar. Fakat kalbi dinlenmesi için kalp akciğer pompasında ameliyathanede de bekliyorlar. Biraz toparladığı zaman dikkat edin, ECMO dediğimiz başka bir kalp akciğer pompasına aktarıyorlar ve yoğunluğa çıkıyorlar.
Hı hı. Hı.
Yani kalp gerçekten çok e, stres altında.
Bir de e, bir de hocam iki yani on iki saat e, sürmüş. E, yani bu normal diyorsunuz. Bir de bu sürenin uzunluğu neye gö- e, işaret ediyor ve e, bu kadar uzun süre süren bir e, ameliyatın sonrası için oluşturduğu riskler ya da sorunlar e, ne olabilir?
Şimdi burada ameliyat ve işlemler yapanların da ellerine sağlık. Hocalarımız da deneyimlidir. Oralarda en ufak bir problem yok.
Hı hı.
Fakat ameliyat uzun sürmesinin nedeni hastaya bağlıdır.
Hı hı.